Hepinize merhaba, bizlerle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft'ı seviyorum. Niye oynuyorum da bilmiyorum. Evet, hemen odun kıralım. <clears throat> Başlayalım hemen. Bir köy falan bulalım. Köy bulacağız. Et falan alacağız. Daha çok işimiz var. Evet. Evet, şimdi <clears throat> odun kıralım. Şunları bir balta yapalım. Gelsene oğlum. Şuradan bir balta yapalım abi. Şuradan. Yap abi şöyle. Bir balta, bir tane de kürek yaptık yanlışlıkla. Neyse, olsun, kalsın. Hadi küreği atalım mı? Küreği at ya, küreği ne yapacağım? <clears throat> At şuraya küreği. At git lan. Tamam. Tamam. Bu burada kalsın. Şimdi hemen şuradan bir taş kazalım. Kazamayacağız çünkü <laughs> burası çok derin. Şuradan biz bir kıralım şunları. <clears throat> Daha çok şöyle toplayayım da toprak orada kalmayalım. Abi çakıl geldi ya. Onu çakıl istemiyorum, çakıl. Heh, tamam. <clears throat> Burada var. Şunu da kır, tamam. Bayağı bir taş toplayacağım. <clears throat> Ver ver ver. Akşam mı oluyor, ben böyle hissediyorum. Evet, akşam oluyor. Yeter bu kadar. Şimdi şunu alalım. Ya da siz gelin abi. Öl abi öl. İnek. Ay tavuk gel buraya. Tavuk. Ya uçma uçma. Tamam, tavuğu da aldık. Ver ver ver. Aa, elma düşmüş. Alalım hemen. Acıktım. <clears throat> Ver ver, kuş kuş. Bir köy falan bulayım. Çok iyi olacak ya. Aa, köpek var. Ya keşke kemiğim olsaydı. <coughs> Köy bulduk lan. Mükemmel. Oha lan, bu nasıl böyle oluyor? Aa, cadı. Cadı var. Ya iskelet bir git ya. Abi git. Uyu uyu uyu. Hemen uyu, hemen uyu.
Tamam, uyuyoruz. Bakayım bunu. Allah belanı vermesin. Altıma sıçtım ya. Abi ölür müsün?
Abi bunun nasıl açılıyor ya?
Tamam, aldık eşyalarını. Acıkmışım, nasıl acıktım bilmiyoruz. Burada bir yerde az önce ben cadı gördüm ama cadı. Cadı gördüm, cadı. Evet, cadı uçmuş galiba. Cadı uçtu gitti. Nereye uçtu lan bu cadı? Lan? Aa, cadı yok. <clears throat> Neyse. Ya vurma vurma. Ya vurma vurma, nasıl vuruyorsun? Tamam. Öldürdün de birini ya. Meşalelerinizi alıyorum. Kusura bakın. Lan nasıl alamıyorum? Ha, almışım. Evet. Alalım hemen. Şu yatağı da alalım. Hepinizim. Şöyle kim ya?
Benimki de 514. 12 var herhalde.
Evet. Şu adam bir sandığı açalım. Aa! Ya bu şans ne ya? Vallahi bu şans ne ya? Bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı ya. Hı, tak giy bari lan. Ay. Ver ver. Ay yeme yeme.
Aramızda 15 milyon var.
Evet, şimdi biraz daha gezelim. Evet, şunu alalım hemen. Meşale alacağım buradan. Çünkü hiç meşale yapmakla uğraşamam. Kömürle falan yapacağım. Hiç uğraşamam. Buradan beleş meşale işte. Al yap. Burada hiçbir şey yok, tamam. Şimdi şurada da bir tane Yuh, bu ne? Hassas. Bu gitti. Ya zombi çevirmişler ya. Uuu. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Geber geber. Göt. Geber. Çok iyi. Acıktım acıktım.
Ya uf, baltam kırıldı ya. <clears throat> Şimdi burada da var, nasıl oluyor bilmiyorum. İki tane aynı yerden spawn olmuş. Nasıl oluyor anlamıyorum.
Abi nereye gidiyorsun?
Canım çok az.
Nereye? Ok.
Of, yemek yemek ver ver. Aa, daha golem var oğlum, ben daha golemi keseceğim. Ver ver ver. Lan sesini kız sesini.
Oğlum, bilmiyorum ki biz bunu. Hayır.
Kömür falan var. Alacağız alacağız. Daha çok şey alacağız. Yukarı çıkalım ya.
Sağda solda seni gebertirim ha. Dedemden al.
Uy çok iyi. <clears throat> 11. setim tamamlandı lan. Neredeyse.
Onu ver de git ya, kalsın orada. Dedemden kalmış. Ben mavi aldım.
Bir dakika ya, ben ne taş şeyler yapmıyorum. Malzemeler, eşyalar. <coughs> Çubuğum yok ki. Ya sen şuraya geç ya. Bir tane kılıç yapalım, bir tane de balta, bir tane de... Tamam. Benim balta zaten kırılmıştı. Ya uf, odun yapmışım yanlışlıkla ya. Şimdi git tane daha çubuk yap.
Üf. Şimdi fırın yap. Üf. Tavuk. Kafana vururum. Kafana vururum. Ses geliyor.
Arkadaşlar Berat'ın videosunu beğenip abone olun.
Evet şu an. Ver şunu ver. Ya şunu şuraya alsana ya.
Arkadaşlar Berat'ın short videolarını da beğenin. Berat çok mutlu oldu.
Hemen böyle kömür alalım.
Aa, Allah Allah Allah.
Kömürlerimizi <clears throat> kasalım.
Hadi bay bay.
Daha var mı? Var. Bir tane mi? Bir tane olsun. Yeterli. Evet, demir golemi öldüreceğim birazdan. <clears throat> O suya başlayacağım. Ya köl çekin şuradan. Abi, ne var burada? Hiçbir şey. Şu sudan hemen çıkalım. Çık. Tamam çıktım. Ya oğlum burada da mı ev var? Her yerde ev var, bu ne? Burada da bir şey yok. Oğlum hiçbir yerde bir şey yok. Yukarıda da ev var. Oraya nasıl çıkacağız ya? <clears throat> Sudan. Tam daha su var. Çık çık çık. Burada da ev var. Yani nasıl var bilmiyoruz. Baksana tarla falan var. Değişik. Koş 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 koş. Aa. Oğlum evin çatısına geldik bir anda. <clears throat> Gitsin ne olacak ya? Üf ya abi boşuna mı geldim buraya kadar ya? Ben şurada biraz şeylerimi pişireyim.
Fehmi üstünde bozuk var mı hiç? Ha? 20 lira var mı üstünde? Anne sende var mı?
Ne? Efendim anne.
Aa demir. Demir demir demir. Çok iyi. Yes daha var.
Hadi biraz daha fazla. Oh yes.
Anne.
Yes. Hadi biraz daha fazla. Olsun olsun. Vallahi çok acıktım ya. Ver şunları. Ye ye ye. Oh, rahatladım. Verin lan eşyalarınızı. Pişti mi? Pişti, tamam. Kömürleri de alıyoruz. Ve buradan gidiyoruz. Yeter artık. <clears throat> Şimdi bir madene falan inmeye çalışacağım. Maden. Bak şurada aslında bir güzel bir maden var. Hem de ne güzel oğlum, bu ne? Çok büyük bir maden var. Orada da bir tane iskeletçik var. Görmedim sanmayın. Ya zombiler geliyor ya. Gelin ha. Sizden mi korkacağım? Oğlum geliyor lan. Ya git git. Git git. Tamam sen gittin. Sen de gel. Tamam sen de gittin. Buraya biraz meşale koyayım da şunlar doğmasın ya. Koy koy koy. Tamam. Akşam oluyor. Dur bir dakika ya, ben şurada bir uyuyayım ya. <coughs> Dur dur dur. Şeyler çıkmadan. Zombiler. <coughs> Çık uyu uyu. Tamam. İnek bir git ya. Ya inek. Abi Creeper sen bir gelsene. Vallahi bir gel ya. Patla. Yüksekten şöyle koydum. Karlar. Aha demir mi o? Yok lan ne demiri? Ya zombi git git zombi. Vallahi git ya. İstemiyorum seni. Öl artık. Zombicik. Zombicik ölür müsün? <clears throat> Zip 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 zip. Bu ne bu ne bu ne? Oh my god, çıkamıyorum. Mal lan bunlar. Patla patla. Adamsın. Değilsin. Uf, çok iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım. Makro lens. Ne alaka? Onu öldüreceğim ben. Kafasına atlayacağım onun. Bekle bekle. Onun var ya kafasına atlayacağım onun. Nerede o orada? Vuramaz ki beni. Şey mal. Mal mal. Geliyorum. Gel gel sıçarım ağzına gel.
Öl artık. Aldım. Onunu. Kaç kaç. Çok iyi yaptık. Çok iyi yaptık. Geliyorlar. Gel abi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Öl öl. Sen de öldün. Mük. Yemek ye. Benim demir zırhı yapmam gerekiyor. Abi gidin gidin. Vallahi gidin ya. Abi bitmiyorlar. Vallahi bitmiyorlar. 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 Bitmiyorlar ya. Geber. Bitmiyorlar ya. Lan bir tane şey olmaz mı demir? Ana bir tane demir yok lan. Ya okçu. Ya götüne atlayayım okçu, götüne atlayayım. <clears throat> Bir dakika okçu bir dur ya. Göt. Bir dur. Aman ama. Çok karanlık oldu. Tamam. Oha! Ok düşmüş lan bir de kırılmazlık. Lık düşmüş. Oo oradalar. Kaç tane okçu var oğlum orada? <clears throat> Koş. Aman. Ölüyorum. Ben nerede doğdum ya? Ya of. Ya arkadaşlar video bu kadar olsun. Yani görüşürüz, bay bay.